Diyet dürüm yaparken kullandığımız etin mümkün olduğunca yağsız ve sinirsiz olmasına dikkat ediyoruz. Bütün halde aldığımız bifteklik olabilir tür eti, dana etini dondurucuda birkaç saat bekletiyoruz. Bu beklettiğimiz et bizim onu ince ince kesebilmemize olanak sağlıyor. Çok incelttiğimiz döner parçası kıvamına gelen etleri daha sonra tavada çevirerek dönere benzeteceğiz. Çok yağlı olduğu için paket dönerleri kullanmıyoruz. Ekmeği için iki tane alternatif var. Bir tanesi kolay olan paketli, kepekli lavaş dediğimiz hazır ürünler var artık marketlerde. Eğer bulabiliyorsanız onu kullanabilirsiniz. Eğer yaşadığınız yerde böyle bir lavaşı bulma imkanınız yoksa bugün beraber ona benzeyen bir lavaş döner yapacağız beraber. Kullanacağımız malzemelerde bir tepeleme kaşık tam buğday unu, bir yumurta, yarım çay bardağı süt, 200-250 gram kadar yağsız dana eti, bir kaşık kuru domates ve yeşillik domatesler. Şimdi isterseniz dürümümüzü yapmaya başlayalım. Önce unumuzu ve sütümüzü koyarak başlayalım. Çok hafif de tuzumuzu ekelim. Kızdırmış olduğumuz tavamızda krebin yapışmaması önemli bir kriter. Onun için biraz zeytinyağı damlatıyoruz. Ve bu damlattığımız zeytinyağı temiz bir peçeteyle tavanın her yerine ulaşmasını ve fazlalığını da almamızı sağlıyor. Buna Anadolu'da akıtma derler. Sebebi de akıcı bir kıvamda olması herhalde. Eğer çok koyuysa krebiniz muhtemelen biraz süt ekleyerek kıvamını azaltmanız iyi olabilir. Krebin yüzeyindeki gözenekleri görmeniz ve artık bir akıcı bir sıvı kalmamış olması piştiğini ve diğer yüzeyini çevirebileceğimiz anlamına geliyor. Bunu görmeden eğer çevirirseniz krepte parçalanma ve tek parça olarak çevirememe riski var. Krebimiz pişmiş görünüyor. Diğer yüzeyi de şimdi yan tabağa alıp içinin etini pişirmeye hazırız. Şimdi tavamıza yine 1-2 damla kadar zeytinyağı koyup etlerimizi koyacağız.
Sıra geldi pişen etlerimiz ve dürümümüzü yapmaya. İki versiyonu da burada beraber yaparız. Önce evde tavada yaptığımız tam buğday unlu krebin içine etimizi koyuyoruz. Şöyle eşit bölüştürelim ikisine de. Krebin içine çok fazla sıvı şey koymak riskli biliyorsunuz. Yerken büyük kazalara sebep oluyor. Onun için kuru domates lezzet vermesi açısından ben çok seviyorum. Yine kekik, nane, baharat, maydanoz ne seviyorsanız yeşilliklerden. Biz biraz sulandırsın diye marul ve birkaç küçük şeri domates koyacağım. Ve sarıyoruz. İki ucu kapayarak ve birinci dürümümüz hazır. Şimdi aynı şeyi hazır kepekli lavaş ekmeğine yapıyoruz. Etimizi koyduk. Dilediğiniz baharatları ilave edin. Kuru domatesimiz ve kalan diğer yeşillikler. Birkaç da domates. Soğana falan pek girmedik. Siz uygun bir ortamdaysanız aynı şekilde tuzu mümkün olduğunca az, damak zevkinize göre ilave ediyorsunuz. Yeme açısından iki ucun kıvrılması kolaylık sağlayacaktır. Evet, dürümlerimiz hazır. Yanına yağsız bir ayranla harika gider. Afiyet olsun.